Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Amin. En sonki dersimizde istimdadu tasavvufi, tasavvufun kaynağı, yani tasavvufun dayandığı yer, bu başlığı okumuştuk. Burada da Gavs Hazretleri tasavvufun kitap ve sünnete bağlı olduğunu ifade etmişti. Ve bu e, bağlılığı da tasavvuf imamlarının sözleriyle desteklemişti. Yani bu manayı tasavvuf imamlarının sözlerini nakletmişti. on beşe yakın e, tasavvuf imamının sözlerini nakletti. Tabi vefatı Hicri iki yüzden ta bin üç yüze kadar olan alimlerin sözlerini getirdi. Bu da bize neyi gösteriyordu? bin iki yüz yıldır gelen bütün tasavvuf imamları hep aynı şeyi söylemişler. Hep aynı şeyi ifade etmişler. O da nedir? Tasavvufun kitap ve sünnete, şer'i şerife bağlı olduğudur. Bu tasavvuf imamlarından Şah-ı Nakşibend Hazretleri ile Şeyh Ahmed el-Haznevi Hazretleri'nin e, sözleri var. Onları da okuyup bir diğer başlığa e, geçeceğiz inşallah. Şah-ı Nakşibend Hazretleri buyuruyor ki لِهَذِهِ tarikati, bu tarikati aliyenin selâsetu adabin, üç edebi vardır. Tasavvufu tanımlarken de tasavvufun e, tanımlarından bir tanesi de neydi? Tasavvuf edeplerden ibaretti demişti alimlerden biri. İşte burada Şah-ı Nakşibend Hazretleri de buyuruyor ki bu tarikat-ı aliyenin üç edebi vardır. Birincisi Allahu Teala'ya karşı olan edep. İkincisi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a karşı olan edep. Üçüncüsü de şeyhlere karşı olan edep. Şimdi Allahu Teala'ya karşı olan edep nasıl oluyor? Şah-ı Nakşibend Hazretleri buyuruyor ki ve huve, bu Allahu Teala'ya karşı olan edep, en yekunel muridu fi'z-zahiri vel batini, hem zahirde hem batında. Ne olacak mürid? Mustakmilen lil ubudiyeti bimtisalil evamiri ve ictinabil nevahi.
Kişi, kul Allahu Teala'nın emirlerine uyarak, yasakladığı şeylerden kaçınarak kulluğunu tam bir şekilde yerine getirmesidir. Allahu Teala'ya karşı olan edep. Bir bu. İki, mu'riden an sivahu bil külliyeti. Bütünüyle Allahu Teala'dan başka olan her şeyden ne yapmaktır? Yüz çevirmektir. Bu Allahu Teala'ya karşı olan edeptir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a karşı olan edep ise ve huve o nedir? En yestagrike fi makami fettebi'uni. Fettebi'uni makamında kaybolmasıdır. Fettebi'uni makamı nedir? Ayet-i Celile'de Allah Azze ve Celle'nin buyurduğu Estaizu billah Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hitaben Allahu Teala buyuruyor ki de ki ey Habibim, eğer siz Allahu Teala'yı seviyorsanız fettebi'uni, bana tabi olun ki yuhibbukumullah, Allahu Teala da sizi sevsin. İşte buradaki fettebi'uni makamından kasıt yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a uyma, ona tabi olmadır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olma makamında kaybolması ne demek? Yani bütün her şeyiyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sünnet-i seniyesine tabi olmasıdır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a karşı olan edep. Başka nedir? O edep, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a karşı olan edep ve yura'iye zâlike ve bu ittibaı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olma hususuna riayet edecek. Fi cemi'il ahvali, bütün hallerinde, bütün yaşantısında, bütün hallerinde bu ittiba haline ne yapacak? Bu ittiba makamına Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olma hususuna riayet edecek. Bir de şunu da bilecek. Ve ya'leme ennehu sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam'ın vasıtetun beynel hakki vel halki, hak ile halk arasında, yani hak ile insanlar arasında bir vasıta olduğunu bilecek. Ve enne kulle şeyin tahte tasarrufi emrihi el ali, ve bütün her şeyin Allahu Teala'nın yüce emirlerinin tasarrufu altında olduğunu bilecek. Bu bilinçte olacak, bu şuurda olacak. Ve diğer geriye kalan ne varsa Allahu Teala'nın yüce emrinin tasarrufu altında nedir? Tasarrufu altında olduğunu e, bilecek. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a karşı olan edep de budur. Bir de bir diğer üçüncüsü neydi? Şeyhlere karşı olan edep. Ve huve, bu şeyhlere karşı olan edep ise lazimun lit-talibine, müritler için gereklidir. Yani bu tarikat-ı aliyede seyri sülük yapan müritler için, bir şeyhin elinden tutan müritler için gereklidir. Neden? لِأَنَّهُمْ, çünkü o meşayih O şeyhler bisebebi mutabaatihi sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tam bir ittiba ile bağlı olduklarından dolayı, ona tabi olduklarından dolayı vasalu ila makami daveti ilel hakki, hakka davet etme makamına ulaşmışlardır. O halde feyenbagî lil muridi, mürid için gereklidir huduren ev gaybeten, şeyhin huzurunda da olsa gıyabında da olsa ne gereklidir? En yekune mura'iyen li ahvalihim, onların hallerine uygun hareket etmesi gerekiyor. Muktediyen bihim, onlara uyması gerekiyor. Mutemessiken bi ezyalihim, onların eteklerine yapışması gerekiyor. İmam Şah-ı Nakşibend Hazretleri de bu şekilde özetliyor. Şeyh Ahmed el-Haznevi Hazretleri Kuddise Sirruhu, e, Şeyh Seyyid Abdülhakim el-Hüseyni Hazretleri, Gavs-ı Kasrevi Hazretleri'nin şeyhidir. E, ne buyuruyor? El-lazimu aleykum eyyuhel ihvan, ey kardeşler size gereklidir. Ne gereklidir? Mutabaatu şeriatil garrai, pak olan şeriatı garraya, şeriata tabi olmanız gerekiyor. Bir de ve bir de mutabaatu şeriatil garra, bir de ve sünneti seniyeti semhatil beyda, kolay ve e, ak olan sünnet-i seniyeye tabi olmanız gerekiyor. Şimdi burada Gavs-ı Sani Hazretleri bu sözleri naklettikten sonra, yani tasavvufun kitap ve sünnete dayandığına dair alimlerin sözlerini naklettikten sonra özet olarak bunları toparlayıp şu cümleleri kullanıyor. Buyuruyor ki felhasilu, özetle kısaca, enne tasavvufe min haythul istilahat vel ibarat, tasavvuf terim ve kavramlar yönünden, ibareler yönünden teahhara zuhuruhu ve isti'maluhu ila zemenit tabi'ine ve tabi'ihim. Bu terim olarak, terim yönünden gecikmiştir bu tasavvuf. Neyi gecikmiştir? Zuhuruhu, ortaya çıkması. Ve isti'maluhu, kavram olarak kullanılması, ila zemeni tabi'ine ve tabi'ihim. Tabi'in ve tebe tabi'in zamanına kadar bu tasavvufun ortaya çıkışı bir ilim olarak ve bir kavram olarak, istilah olarak, tasavvuf kelimesi olarak, işte e, sufi kelimesi olarak e, tabi'in ve tebe tabi'in zamanına kadar kullanılması ve ortaya çıkması gecikmiştir. Ve emma min haythul a'mali vel akvali, ancak söz ve ameller bakımından, söz ve ameller bakımından, yani tasavvufun meselelerinin yaşanması bakımından ise fehuve müstemiddun minel Kur'anil Kerimi, Kur'an-ı Kerim'e dayanır ve mines sünnetin nebeviyeti, sünnet-i nebeviyeye dayanır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine dayanır. Kema nasıl ki seyeti tafsiluhu inşaallahu teala, nasıl ki tafsili, bunun detaylı açıklaması ileriki bablarda gelecek. Fekullu fi'lin ve amelin ve halin, her fiil, her amel, her hal Ki aredel kitabe ve sünnete, kitap ve sünnete çelişen, yani kitap ve sünnete çelişen her fiil, her davranış, her söz, her fiil bu tarikatte yecibu terkuhu, onu terk etmek gerekir. Eğer şer'i şerife aykırı, şer'i şerifle çelişen her hareket, her durum, her amel ne olursa olsun eğer çelişiyorsa yecibu terkuhu, onu terk etmek gerekir. Ve rucu'u ilel kitabi ve sünneti, kitap ve sünnete dönmek gerekir. Yani şer'i şerife dönmek gerekir. Bir diğer konu ise, başlık ise ekvalul ulemai, yine alimlerin sözleri diyor. El-a'lam, alim olan, fi medhi tasavvufi ve ehli, tasavvuf ve tasavvuf ehlini övme hususunda, onları medhetme hususunda alimlerin sözleri. Buyuruyor ki Gavs-ı Sani Hazretleri, ileyke, yani ezkuru leke ev ekulu leke, e, ben sana zikredeceğim. Neyi? Ba'de akvali ehlil ilmi minel eimmeti el meşhurine, meşhur olan imamlardan, bazı ilim ehli olan kişilerin sözlerini sana nakledeceğim, zikredeceğim. Hangi hususta? Fi ehemmiyeti tasavvufi ve medhi ricalihi, tasavvufun önemi hususunda ve tasavvuf erbabının medhi hususunda ben sana bazı ilim ehlinin, meşhur olan alimlerden olan ilim ehlinin sözlerini söyleyeceğim. Birinci söz nedir? Kâle eşşeyh Muhammed Alauddin el-Haskefi rahimehullahu teala. Şeyh Muhammed Alauddin Haskefi Hazretleri, o da Hanefi alimlerindendir, fıkıh alimidir, meşhurdur. Ne buyuruyor? İnne Eba Ali Dakkak, Ebu Ali Dakkak Hazretleri kaddesallahu sirrehu tasavvuf ehlidir. Ebu Ali Dakkak Hazretleri buyurmuş ki ene ahaztu hâzihi tarikate, ben bu tarikat-ı aliyeyi, bu tasavvufu aldım. Kimden aldım? Min Ebil Kasım en-Nasr Abazi. Ebu Kasım Hazretlerinden almış. Ve kâle Ebu'l Kasım, Ebu'l Kasım Hazretleri de demiş ki ene ahaztuha, ben de bu tarikatı kimden aldım? Mine Şibli, Şibli Hazretlerinden. Ve huve, o Şibli Hazretleri kimden almış? Ahazaha mine Serris es-Sakati, Serri Sakati Hazretlerinden almış. Ve huve, Serri Sakati Hazretleri kimden almış? Min Ma'rufil Kerhi, Ma'ruf-i Kerhi Hazretlerinden almış. Ve huve, Ma'ruf-i Kerhi Hazretleri kimden almış? Min Davud-i Tai Hazretlerinden almış. Ve huve, o Davud-i Tai Hazretleri kimden almış? Ahazel ilme ve tarikate, hem ilmi hem ilmi icazeti ve tarikate hem de tarikat icazetini, tasavvuf icazetini kimden almış? Min Ebi Hanifete. Ebu Hanife rahmetullahi aleyh hazretlerinden almış. Ve kullun minhum, bu bahsettiğim zatlar, bu bahsedilen bütün zatlar esna aleyhi, tasavvufu ölmüş, övmüşlerdir. Ve akarra bi fadlihi, faziletini ne yapmıştır? Faziletini ikrar etmişlerdir. Dikkat ederseniz bu saydığımız alimler nedir?
Silsile şeklinden bu tasavvufu her biri birbirinden almış silsile şeklinde. En sonki e, Davud-i Tayi Hazretleri kimden almış? Ebu Hanife Hazretlerinden almış. Ebu, Ebu Hanife Hazretleri kimdir? Hanifi mezhebinin kurucusu, öyle değil mi? Fıkıh, fıkıh alimi, fakih, fıkıh alimi. E şimdi fakih ve fıkıh alimi olan bir zatın tasavvufla iştigal etmesi, Davud-i Tayi Hazretlerinden tasavvuf icazeti alması bize neyi gösteriyor? Demek ki bu tasavvufun, bu tarikat-ı aliyenin e, kitap ve sünnete dayandığını, şer'i şerif e, çerçevesinde e, uygulandığını bize gösteriyor. Bir diğer alim kimdir? İmam-ı Malik Hazretleri. İmam-ı Malik Hazretleri'nin meşhur sözüdür. İmam Malik Hazretleri ne diyor tasavvufla ilgili? Men tefakkahe, şer'i ilimleri öğrenmeyi talep eden kişi, yani fakih olan kişi, e, bu kimse velem yetasavvef, eğer tasavvufla iştigal etmediyse, nefsini terbiye etmediyse, yani nefsini kötü ahlaklardan arındırıp güzel ahlaklarla süslemediyse, fakat tefessake, fıska düşmesi kaçınılamaz. Ve men tasavvefe, bu sefer e, nefsini kötü alışkanlıklardan, kötü ahlaklardan tezkiye etmekle eğer kişi uğraşıyorsa, güzel ahlaklarla süslemekle mesela uğraşıyorsa ama velem yetefekke, aynı zamanda fıkıhla da iştigal etmemişse, yani şeriatı bırakıp tasavvufa yöneldiyse, fakat tezendake, zındıklığa düşmesi kaçınılamaz. Zındık olur. Ve men cema'a beynehuma, tasavvuf ile e, şeriatı yani fıkhı bir arada toplayan kimse, hem tasavvufla ilgilenip hem de fıkıhla ilgilenen kimse, bunları toplayan kimse fakat tahakkaka, hakikate erişmiş olur. Hani başta da ifade edildiği gibi e, başta hani tasavvufu tarif ederken, alimler e, tarif et, ederken şunu ifade etmişlerdi. Tarikat ile şeriat birbirini gerektiren iki şeydir. Birbirinden ayrılamazlar. Tarikatsız şeriat, şeriatsız tarikat düşünülemez. Bunlar ikisi bir araya geldiği zaman ne ortaya çıkar? Hakikat ortaya çıkar. İşte İmam Malik rahmetullahi aleyhinin sözü de tam olarak bize bunu ifade ediyor. İmam Şafii rahmetullahi aleyhi buyuruyor ki: Sahibtu sufiyete, sofilerle beraberlik ettim. Felem estefid minhum siva selasi kelimati. Onlardan en güzel üç şey istifade ettim diyor. Kavluhum, birincisi nedir? Sofilerin şu sözüdür. El vaktu seyfun, vakit bir kılıçtır, kılıç gibidir. İn lem takta'hu, sen onu kesmezsen kata'ake, o seni keser. Ve kavluhum, bir de onların şu sözüdür ikincisi.
Nefsuke in lem teşgalha bil hakki, sen nefsini hakla meşgul etmezsen şagaletke bil batili, o seni batıl ile meşgul eder. Ve kavluhum, bir de üçüncüsü şu sözleridir sufilerin. El ademu, kendini yok saymak, ismetün, günahlardan korunmaya bir vesiledir. İşte İmam Şafii rahmetullahi aleyhi sufilerle ilgili de e, bu sözü beyan etmiş oldu. Divanında hatta e, İmam Şafii divanında şu şiiri söylüyor. Fakihen ve sufiyen fekun leyse vahiden fe inni ve hakkallahi iyyake ensahu. Fakihen ve sufiyen, ya fakih ol ya da sufi ol. Leyse vahiden, sakın biriyle yetinme. Yani hem fakih ol hem sufi ol. Fakihen ve sufiyen fekun, hem fakih ol, fakih olmakla beraber aynı zamanda sufi ol. Leyse vahiden, sakın biriyle yetinme. Fe inni ve hakkallahi iyyake ensahu, Allah hakkı için sana nasihatte bulunuyorum diyor İmam Şafii rahmetullahi aleyhi. Yani burada da aslında İmam Malik Hazretlerinin az önce söylediğimiz sözün aslında mefhumu var. Yani hem fakih ol hem sufi, yani hem tasavvufu tut hem fıkhı tut ki ikisinin arasını topla ki hani İmam Malik dedi ya fakat tahakkaka, hakikati bulmuş olur, hakikate ermiş olur. Her ikisini bir arada topla ki hakikate eresin. Şimdi bir diğer söz mezhep imamlarından İmam Ahmed bin Hanbel Hazretleri tasavvuf ve tasavvuf ehlini ehlinin medhi hususunda e, buyuruyor ki La a'lemu ala vechil ardı, İmam Ahmed bin Hanbel Hazretleri buyuruyor. La a'lemu ala vechil ardı akvamen, yeryüzünde efdale mine sufiyeti. Yeryüzünde sofilerden daha faziletli bir topluluk bilmiyorum demiş Ahmed bin Hanbel Hazretleri. İmam Yafi'i Hazretleri İmam Ahmed bin Hanbel Hazretlerine isnat etmiş. Ennehu kâne ma'a celaleti kadrihi, Ahmed bin Hanbel Hazretleri büyük bir alim olmasına rağmen yüksiru tereddude ila ba'di sufiyetil arifin, arifu billah olan bazı sofilere sıkça gidip gelirmiş Ahmed bin Hanbel Hazretleri. Fakile lehu, Ahmed bin Hanbel Hazretlerine denildi ki eteteraddedu li rivayetin inde hâze şeyhi, sen bir şey rivayet etmek için mi bu şeyhin yanına gidiyorsun? Yani niye gidiyorsun? Sana ne faydası dokunacak ki bu şeyhin? Fekale, Ahmed bin Hanbel Hazretleri cevap verdi. İndehu ra'sul emri takvallahi teala. İşin başı olan Allahu Teala'nın takvası bulunuyor o şeyhte, o kişide. Ev kâle ma'rifetullahi teala veyahut da marifetullah haline sahip olduğu için ben onun yanına gidip geliyorum diye buyurmuş. İbn Ebi Ya'la rahimehullahu teala buyuruyor ki Ebu Said bin el-A'rabi kaddesallahu sirrehu.
söylemiş. Ne demiş Ebu Said Hazretleri? Enne Ahmed bin Hanbel rahimehullahu teala, Hazreti Ahmed bin Hanbel Hazretleri kâne yekulu şunu söylüyormuş. Ma'ruful Kerhi kaddesallahu sirrahu, Ma'ruf-u Kerhi o da tasavvuf alimlerindendir, tasavvuf imamlarındandır. Kuddise sirruhu. Ne demiş İmam Ahmed bin Hanbel Ma'ruf-u Kerhi Hazretleri ile ilgili? Minel ebdali ve huve mucabu daveti. O ebdallerdendir ve duası makbul olunan bir zattır. Ma'ruf-u Kerhi Hazretleri için demiş Ahmed bin Hanbel Hazretleri. Ve zukire fi meclisil İmam Ahmed rahimehullahu teala, İmam Ahmed Hazretleri'nin meclisinde Ma'ruf-u Kerhi Hazretleri'nin bahsi geçiyor. Onun ismi zikrediliyor. Onun hakkında konuşuluyor. Fekale ba'du men hadarahu. O mecliste bulunan bazıları şu sözü söylüyor İmam Ma'ruf e, Kerhi Hazretleri ile ilgili. Diyor ki huve kasirul ilmi, ilmi olarak yetersiz biridir. Yani ilmi azdır. İlmi olarak yetersiz biridir Ma'ruf-i Kerhi Hazretleri. Onun için öyle bir iddiada bulunuyorlar. Kale Ahmet, İmam Ahmed bin Hanbel hemen diyor ki emsik afakallah. Sus. Allahu Teala seni muhafaza etsin. Allahu Teala sana afiyet versin. Sus. Yani böyle söyleme. Ve hel yuradu minel ilmi illa ma vasala ileyhi ma'ruf kuddise sirruhu. İlimde marufun ulaştığı dereceden başka bir derece murat edilebilir mi? Yani hani sen iddia ettiğin gibi ilmi kasır, yani ilmi yetersiz biri değildir Maruf-i Kerhi Hazretleri. İşte Ahmed bin Hanbel Hazretleri bu sözüyle tasavvuf erbabı, tasavvuf imamı olan Maruf-i Kerhi Hazretlerini bu şekilde savunuyor. Yani hem alim bir zat olduğunu, hem muttaki bir zat olduğunu, ebdalden olduğunu, duasının makbul bir zat olduğunu ne yapıyor? Söylüyor. İmam Ahmed bin Hazretleri oğluna, yani tasavvuf erbabıyla beraberlik etmeden önce, e, tasavvuf imamlarıyla onları tanımadan önce daha doğrusu e, çocuğuna şu nasihatte bulunurmuş. Ya veledi aleyke bil hadisi. Hadis ilmi öğrenmen gerekir. Hadis ilmi öğren. Ve iyyake ve mucalesete haulâ'illezîne semmev enfusehum sufiyeten. Kendilerini sufi diye isimlendirilen kişilerinin meclislerinden uzak dur. Onlarla oturma. Onları tanımadan önce, onları tanımadan önce oğluna o nasihatte bulunuyormuş. Sofilerle beraberlik etme diyormuş. فَاِنَّهُمْ رُبَّمَا كَانَ أَحَدُهُمْ جَاهِلًا بِأَحْكَامِ دِينِهِ. Çoğu zaman aralarında dini hükümleri bilmeyenler vardır. Onun için sen onlarla oturma dermiş. فَلَمَّا صَحِبَ Eba Hamzete el-Baghdadi kaddesallahu sirrehu. Tasavvuf imamlarından olan Ebu Hamza el-Baghdadi Hazretleri ile e, beraberlik edince, onun meclisinde oturunca, onu tanıyınca ve arafe ahvalel kavmi ve bu e, tasavvuf e, erbabının, tasavvuf ehlinin halini öğrenince, bilince, görünce esbaha yekulu li veledihi, bu sefer çocuğuna şunu demeye başlamış. Ya veledi, ey çocuğum, Aleyke bi mucaleseti haulâil kavmi. Bu toplulukla beraber oturman gerekir. Fe innehum zadu aleyna bi kesretil ilmi vel murakabeti vel haşyeti vel zuhdi ve uluvil himmeti. Gayretleriyle, zühdleriyle, korkularıyla, murakabeleriyle ve ilimlerinin çokluğuyla bizden üstün olmuşlardır diye çocuğuna bu sefer bu şekilde nasihatte bulunmuş. İmam Gazali Hazretleri'nin sözü var. İmam Gazali Hazretleri ne buyuruyor? İnni alimtu yakinen, inni şüphesiz ben, alimtu yakinen kesin bir şekilde bildim ki enne sufiyete, sufiler humus salikune li tariqillahi teala. Gerçekten Allahu Teala'nın yolunda olan kimselerdir. Sufiler gerçekten Allahu Teala'nın yolunda olan kimselerdir. Ve enne siretehum, yaşantıları ahsenus siyeri, yaşantılarının en güzelidir. Ve tarikahum, onların yolu esvebut turuki, yolların en doğrusudur. Ve ahlakuhum, onların ahlakı ezkel ahlaki, ahlakların en göz, en güzelidir. Sözünün devamında da buyuruyor ki, diyor ki eğer akıllıların aklı bir araya gelse, toplansa, hikmet sahibi olan kişilerin hikmeti, o hikmetleri bir araya gelse, toplansa ve alimlerden şeriatın sırlarına vakıf olan kişilerin ilimleri toplansa, ne için? Onların ahlakını, onların yaşantısını değiştirmek için, e, tabii neye değiştirmek için? Daha hayırlı, daha iyi bir şeye değiştirmek için eğer toplansalar, hiçbir değiştirme, hiçbir yol, bir sebil bulamazlar. Lem yecidu ileyhi sebila. Diyor ki buna hiçbir yol bulamazlar. Yani bunu niye söylüyor? Yani ahlaklarının güzel olduğunu ifade etmek için. Tutundukları, gittikleri yolun doğru bir yol olduklarını e, ve yaşantılarının da güzel bir yaşantı olduğunu ifade etmek için İmam Gazali Hazretleri bu şekilde ifade ediyor. Devamında İmam Fahruddin Razi Hazretleri'nin benzer e, bir sözü var. İmam Fahruddin Razi Hazretleri'nden e, söz nakletmiş. İmam Sühreverdi, e, İmam Sühreverdi Hazretleri Kaddesallahu sirrahu, onun sözü var. El-İz bin Abdüsselam Hazretleri'nin sözü var. İmam Kadil Kuda Taceddin Sübki Hazretleri Şafii ulemasındandır, fakihtir, fıkıh, fıkıhçıdır. Onun sözü var. İmam-ı Şatibi'nin sözü var. Bunlar işte hepsi Tasavvufu ve tasavvuf ehlini övüyorlar. Gerçekten eğer tasavvuf şer'i şerife uygun, kitap ve sünnete uygun bir terbiye metodu e, olmasaydı veyahut da dinde olmayan bir şey olsaydı bu fakih zatlar, bu fıkıh alimleri, şeriat alimleri tasavvuf ve tasavvuf ehlini övmezdi. Dikkat ettiyseniz en baştan beri İmam Malik Hazretlerinden nakil getirdik. İmam e, Şafii Hazretlerinden, İmam Ahmed bin Hanbel Hazretlerinden ki en ilk baştaki İmam Haskefi'nin sözü neydi? Ee, Ebu Ali Dakkak Hazretlerinden başladı silsile ta ki Davud-i Tai Hazretlerine kadar dedi ben bu ilmi ve bu tarikatı, bu tarikat icazetini kimden aldım? Ebu Hanife Hazretlerinden aldım. Aynı zamanda aslında şunu görmüş oluyoruz. Mezhep imamlarının da aynı zamanda birer tasavvuf ehli e, olduklarını görmüş oluyoruz. Özetle e, şunu söylüyor Gavs Hazretleri ve bu konuyu da bitirmiş oluyor. Ve bil cümle özetle fettariku tasavvufi, tasavvuf yolu makbulun, makbuldür, kabul görülmüştür İslam alimleri tarafından. Tabi bir e, dayanakları da var. O da nedir? Kitap ve sünnete dayandığını zaten biliyorlar. Bildikleri için de makbuldür. Muraggabun fihi indel ulemai minel minel mutakaddimine kabiren an kabirin. Alimlerden mutakaddim, önceki alimlerden e, büyükler bunu buna rağbet etmiştir tasavvufa ve onlar tarafından kabul edilmiştir, kabul görmüştür. Ve la tera men zemmehum, ve tasavvuf erbabını, tasavvuf erbabını ve tasavvufu zemeden, yani yeren bir alim göremezsiniz. Yani gerçekten ehlisünnet meşhur, yani İslam aleminde e, meşhur olan, e, yüzyıllardır e, meşhur olan alimlerin e, tasavvuf ve tasavvuf ehlini, erbabını zemmettiğini göremezsin. Böylelikle bu konuyu da bitirmiş olduk. E, bu konudan sonra Nakşibendi tarikatı babı geliyor. El-Bab-ı Sani Et-Tarikatun Nakşibendiye. İnşallah bir sonraki dersimizde bu babtan devam edeceğiz. Birinci bab bitmiş oldu. Yani El-Babül Evvel Et-Tasavvufu ve Sufi konusu, tasavvuf ve sufi konusu bitmiş oldu. Tasavvufu böylelikle anlamış olduk. Tasavvufu eğer bu şekilde anladıysak Nakşibendi tarikatını anlamamız da daha kolay olur. Çünkü kitabın tertibi aslında bu şekildeydi. Genelden özele gidiyor. Nakşibendi Tarikatı da tasavvufun bir kolu olduğu için, tasavvufun bir ekolü olduğu için tasavvufu iyi anlarsak Nakşibendi tarikatını iyi anlamış olacağız. Onun için ilk bapta tasavvuf ve sufi konusunu, tasavvuf kavramını okuduk. Faziletini, tarihini, e, kaynağını, e, ortaya çıkışını, alimlerin tasavvuf ve tasavvuf ehliyle ilgili e, medihlerini e, okumuş olduk. Ve bunu da e, güzel bir şekilde eğer e, anladıysak Nakşibendi tarikatını da daha iyi anlamış olacağız. Bir sonraki dersimizde El-Bab-ı Sani Et-Tarikatun Nakşibendiye konusunu okuyacağız. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.